Merhaba arkadaşlar, 17 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizler oluşturdum. Banko maçı iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimseye kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz görürsünüz. YouTube'a günü günü attığım, sonradan silmediğim, kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada iyi bir matematik hesaplayıcısınız, istatistiğiniz iyiyse, maçları izliyorsanız, başarılı bankolarla ve ideallerle gidiyorsanız, hayalperest değilseniz para kazanabildiğini rahat bir şekilde kendiniz kendi gözlerinizle göreceksiniz. Kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım ama kararı araştırıp siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasında bıraktığım iletişim adresimden, Instagram'dan mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan mesaj yoluyla bana ulaşıp çok rahat bir şekilde benimle iletişim kurabilirler. Saat 16'da Norveç Obosliga'nda Ranheim'la Sogndal karşı karşıya geliyor. Ranheim 14 karşılaşmada 8 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 27 gol attı, 20 gol yedi, 27 puan topladı Ranheim. Son 5 karşılaşmasına Ranheim'ın form durumu açısından baktığımızda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmandan Sandnes'le oynadı ve 3-2'lik skorla Sandnes'e deplasmanda mağlup oldu. Goller açısından Ranheim son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol üstte tamamladı. Sogndal ise 13 karşılaşmada 6 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 20 gol yedi, 21 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Sogndal'ın form durumu açısından baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Fredrikstad'da 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından Sogndal son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 16'da Norveç Obosliga'da oynanacak olan Ranheim Sogndal karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 19'da Norveç Eliteserien'de Viking'le Kristiansund karşı karşıya geliyor. Viking Lig'de 3. sırada yer alıyor. 15 karşılaşmada 7 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 18 gol yedi, 25 puan topladı Viking. Viking'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Lillestrøm'u 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Viking goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesi 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı.
Kristiansund ise 11 karşılaşmada 1 beraberlik, 10 mağlubiyet, 7 gol attı, 25 gol yedi, 1 puan topladı. Son 5 karşılaşmasını mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşması deplasmanda Valerenga'ya 3-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasını Kristiansund 4 tanesini 2.5 gol üst, 1 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 19'da Norveç Ligi Eliteserie'de oynanacak olan Viking Kristiansund karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 19'da Norveç Eliteserie'de Molde ile Haugesund karşı karşıya geliyor. Molde ligde lider durumda bulunuyor. 14 karşılaşmada 9 galibiyet, 3 beraber, 2 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 13 gol yedi, 30 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Tromsø'yu 5-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Molde son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Haugesund ise 14 karşılaşmada 3 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 26 gol yedi, 13 puan topladı. Haugesund'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Hamkam'la 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstle tamamladı. Saat 19'da Norveç Eliteserie'de oynanacak olan Molde Haugesund karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 20'de İrlanda Premier Division'da Sligo Rovers'la Dublin karşı karşıya geliyor. Rovers 22 karşılaşmada 8 galibiyet, 8 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 31 gol attı, 24 gol yedi Rovers ve 32 puan toplamayı başardı. Rovers'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Shelbourne'ü 3-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise Rovers son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Dublin ise 22 karşılaşmada 1 galibiyet, 6 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 13 gol attı, 47 gol yedi, 9 puan topladı Dublin. Dublin'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bohemians'a 3-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 20'de İrlanda Premier Division'da oynanacak olan Rovers UC Dublin karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 22.15'te İzlanda Beste değil Karla'da Keflavik ile Breidablik karşı karşıya geliyor. Breidablik ligde lider durumda bulunuyor. 12 karşılaşmada 10 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı.
35 gol attı, 12 gol yedi, 31 puan topladı Breidablik. Breidablik'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması da deplasmanda Vestmannaeyjar'le golsüz 0-0 skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üst, bir tanesini 2.5 gol altta tamamladı Breidablik. Keflavik 11 karşılaşmada 4 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 19 gol attı, 20 gol yedi, 14 puan topladı Breidablik. Keflavik'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evi Fram'ı 3-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstte tamamladı. Saat 22.15'te İzlanda Besta değil Karla'da oynanacak olan Keflavik Breidablik karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera alanlar, uçanlar, kaçanlar, hayalperestler, yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi 1 esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri 2-3 orandan oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek hepsinden önemlisi zamanımın büyük bir kısmını harcayarak oluşturduğum gün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıklara emeğe ulaşmak istiyorsanız, başarılı olmak istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.